İkinci dairemize geldik. Gelmek istemiyor musun Fikriye teyzeciğim? <laughs> Kartal'dayız yine. Cevizli'deyiz. Cevizli merkeze çok yakınız. Burayı seçerken en önemli düşüncem ne oldu biliyor musunuz? Buraya yürüme mesafesinde, 3 dakika mesafesinde Kartal Devlet Hastanesi var. İnanılmaz yakın ve onun çeşitli poliklinikleri ve bölümleri var burada.
Oo, çok iyi.
Eğitim araştırma kısımları vesaire var. Yürüme mesafesinde. Aynı zamanda da Kartal Adliyesi inanılmaz yakın. Aman adliyeye işimiz düşmesin.
Yok.
Ama hastane yakın olsun.
Yakın. Ve bir özelliğimiz daha şu.
Tabii.
Kartal metro durağı var burada. Buradan binip atıyorum Kadıköy'e veya direkt Sabiha Gökçen'e gidebiliyoruz havalimanına.
Oo, çok iyi.
Oh, çok iyi.
Evet, mesela şehir dışı bayramlarda bir memleket ziyareti yapmak istediğinizde direkt Sabiha'ya arabasız bile
İyi, çok iyi.
Gökçen'e devam.
gidebilirsiniz tabii.
Evet.
Evet, güzel.
Şimdi sizi buranın en güzel, en aile konseptli sitelerinden birisine getirdim. 25 yaşında bir site burası. 5 bloktan oluşuyor. 196 tane daire, yani 196 aile var. Biz 10 katlı bloğumuzun 3. katına çıkacağız. 3+1 ve bu sefer 120 metrekarelik bir daire göreceğiz.
Oo, büyük.
Aa, çok iyi.
Geniş.
Büyük.
Evet.
Burada salonuma bir şey deme ya Fikriye Hanım.
Tamam. Büyükmüş bayağı. Güzel.
Hazırsak dairemize çıkalım mı?
Çıkalım.
Hazırız.
Buyurun.
Evet.
Demirci ailesine Yiğit'in göstereceği ikinci ev Kartal'da. Site içindeki daire 3+1 ve 120 metrekare. Girişinde holü bulunan dairenin salonu biri boydan boya olmak üzere çift pencereli ve balkonlu. Lamine parke zeminli dairenin odaları gün ışığı alıyor. Ankastre mutfak oldukça geniş ve aydınlık. Aynalı dolabı olan banyo duş kabinli.
Evet, ikinci dairemize geldik. Yine asansörümüz vardı gördüğün gibi. Gayet rahat, konforlu.
Evet, evet.
Şimdi bu dairede salonuma laf etmemen gerekiyor Fikriye teyzeciğim. Neden biliyor musun? Diğer gösterdiğim dairenin salonundan 2 kat büyük neredeyse.
Oo, çok iyi.
Odalar da büyük, mutfak da büyük.
Oh, güzel.
Şu an dairemizin girişindeyiz. Birazdan daireyi gezmeye başlayacağız. Ve burada gördüğünüz üzere vestiyerimiz, portmantomuz hazır. Şöyle bir gel bak, kafanı uzat bak.
Evet. Evet, çok güzel.
Evet, çok iyi.
Ve diğer dairemizde evet pek yer yoktu. Sıfır daireydi ama burası da 3 tane kiracı görmüş bu kadar yıl içerisinde. Hep aileler oturmuş. O yüzden bu dairenin enerjisi bir aile. Aile konsepti.
Evet.
Evet.
Zaten girerken de görmüşsünüzdür. Güvenliğimiz de var. Ve girişimizi bitirmeden önce şu arka kapıda da güzel bir yerimiz var.
Ne var acaba?
Açıp bakabilir miyiz acaba?
Oo.
Aa, çok iyi.
Kiler
Kiler,
Kiler.
mi?
Bak, evet.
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 çamaşır kurutma makinesi üstüne konulabilir. Bir aynalı dolabımız var.
Evet, aynen. Oo, çok iyi.
Havalandırması var.
Çok güzel.
Evet, kiler olarak kullanırız.
Bak gördün mü?
Aa, evet annem gerçekten
Evet, çok güzel.
Evet, evet.
fazlalıkları buraya
Bu büyük bir
Çamaşır
atarız.
avantaj.
makinesi de konur.
Buyurun.
Evet, evet.
Tabii.
Bu büyük bir avantaj.
Çok iyi. Evet.
Çünkü banyolarda falan oluyor genelde biliyorsunuz. Ayrı bir odada olması gayet güzel.
Tabii ki.
Banyoyu banyoda, çamaşırı çamaşırcıda.
Evet.
Evet, evet.
Çok güzel.
Çamaşır odasında.
<laughs>
Şimdi dairemizin salonuyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Buyurun.
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet, salonumuz tam 25 metrekare büyüklüğünde dev bir salon. Fikriye teyze, son birkaç özelliğimi söyleyip senin bu salonla ilgili yorumlarını merak ediyorum. Tamam. Tavan yüksekliğimiz 2 metre 60 santim. Bütün dairemizde aynı tavan yüksekliğine sahip. Dairemizin boyası komple yenilenmiş. Bu arada gördüğünüz gibi son çıkan kiracıdan sonra. Ev sahibimiz yaptırdığı için eğer burayı kiralarsanız çıkarken diyelim 5 yıl oturdunuz, yine boyalı şekilde ev sahibine teslim etmeniz gerekiyor.
Evet.
Salonumuzun parkeleri lamine, açık meşe renginde ve duvarda da gördüğünüz dekoratif çıtalarımız var. Bayağı bir hareket katmış.
Evet, çıtaları çok beğendim. Yerler çok güzel. Açık renk. Çok ferah. Çok güzel.
Senin istediğin salon bu değil mi?
Evet.
Tik.
Evet.
Geniş.
Bu kadar geniş, ferah. Çok güzel. Çok beğendim.
Bu arada birazdan yerleştirmelere geçelim. Sizin mobilyalar buraya çok rahat sığar. Artı yemek masası da buraya çok rahat sığar.
Tabii.
Buranın cephesi, mutfak da aynı. Bu arada da bir kapımız var. Mutfağa da geçiş yapabiliyoruz buradan. Doğu cepheli. Hemen şöyle göstereyim. Teknolojiyi kullanalım. Görüyorsunuz. Tam doğu cephesi.
Tam evet, evet.
Evet.
Evet. Evleri özellikle doğu cepheli seçmeye gayret eder kiracılar. Çünkü gün ışığından daha fazla faydalanmak için.
Aynen.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, çok güzel.
Nokta.
Güzel. Güzel. Beğendim.
Gayet güzel değil mi?
Güzel, ben de beğendim.
Evet.
Yani salon gerçekten çok ferah, aydınlık ve bir de geniş, eşyalarımız da rahat rahat
Tam istediğim gibi.
Çok rahat.
alacak.
Evet.
Evet, evet.
Çok güzel.
Şimdi televizyon şurada görüyorsunuz. Bazı hatlar çekilmiş diğer kiracı. Televizyonu orada kullanmışlar. Televizyonu bu tarafa koyabiliriz. Şöyle dekoratif çıtalarımız olduğu için önüne üniteyle yer zemine koyarak, yani bir atıyorum bank koyarsınız, televizyon ünitesi koyarsınız, üzerine de televizyon, çünkü duvara sabitleyemeyiz. Yemek masası da bence bu aydınlık tarafa gelebilir.
Yok, olmaz.
Hı.
Masa orada olmaz. Televizyonun karşısında koltuk olur.
Televizyon karşısında koltuk. Yok, şuraya gelebilir koltuk.
İşte
Yok, kapıdan girişte masa kötü durur orada.
Olmaz. Tamam.
Olmaz.
mesela o zaman masa şu tarafı, yani cam kenarı değil de diğer tarafta.
Yani ya bu tarafı olur ya böyle olur.
Canım sen nasıl diyorsun?
Yani bence şimdi televizyon evet oraya, ünitemiz de zaten oraya uyar.
Hı hı. Uyar, evet, evet.
Ama masa bence camın önünde daha iyi olmaz mı? Anne koltuklar böyle karşılıklı.
Yok, masa bu tarafta daha iyi olur bence bak.
Evet, şöyle şu tarafa.
Kolona gelecek.
Yani şöyle kolonun içine gelmiyor.
Kolon var.
Bu tarafa, bu araya.
Bu tarafta daha iyi durur. Koltukları da böyle koyarız.
Koltuk takımı da şu gibi.
Yani deneriz.
Ya tabii yani deneyip bakılır.
Deneriz.
İki türlü de
Evet.
Aynen.
olur.
Deneyebiliriz.
Ama masa oraya kesinlikle olmaz.
Değişik bir fikir ya. Evet, olabilir. Bu arada bloğumuzda internetimiz de hızlı, fiber internet vardır.
O çok iyi.
Haberiniz olsun.
Çok iyi.
Evet, salonumuzu beğendik gibi o zaman.
Beğendik.
Evet,
Evet.
Evet.
salon. <laughs>
Evet.
Yerleştirdik.
Hemfikiriz.
Hemfikiriz, evet.
<laughs> Evet, aynen.
Hepimiz şu anda hemfikiriz.
Şu an oldu.
Tam istediğim gibi.
O zaman ilk odamızda gezmeye devam edelim mi?
Tabii ki.
Edelim.
Edelim.
Buyurun birinci odamıza.
Tabii.
Evet, dairemizin ilk odası 12 metrekare. Kare şeklinde bir oda. Yine burada ufaktan bir dekoratif çıtamız var. Tekli, yatay şekilde. Salonla aynı manzaraya bakıyor. Doğu cephesi. Onu zaten pusuladan göstermiştim size.
Evet.
Evet.
Tavan yüksekliğimiz de aynı. Karton piyerimizin arkasında da perdeliğimiz var. İsterseniz perde takıp kapatabilirsiniz. Kimin odası olsun burası?
Evet.
Kızlar gelince onlar burada kalsın. İki tane yatak koyarız. Bir tane dolap koyarız. Gelince burada kalırlar.
Bir tane tekli yatak çok rahat sığar. Net söyleyeyim onu. Sizi görmem.
Kızlar derken anne kimleri kastettin?
Kızlarım.
Anne onlar seni düşünüyor mu o kadar? Yani sen şimdi buraya onları düşünüyorsun.
Tabii ki düşüneceğim.
Ya sonuçta gün sonunda ben kalıyorum seninle.
Onlar benim kızlarım. Düşünür annesini onlar.
Neyse, misafirler için o zaman burayı ayırabiliriz.
Evet, misafirler, evet.
Evet, evet.
Tamam, misafirlerin odası.
Yani hem torunlar hem kardeşlerim.
Evet, kalabilir.
Tamam, misafirlerin odası çek. Dairemizin mutfağını görelim. Bayılacaksınız. Söz veriyorum.
İnşallah.
Buyurun.
Şu ana kadar güzel gidiyoruz.
Evet, buyurun.
<laughs>
Evet, şeflere davetiye çıkaracak bir mutfak burası. Tam 15 metrekarelik büyük bir mutfak.
Evet.
Burada artı olan şeylerden bir tanesi de şu karşı tarafta gördüğünüz o alan aslında açık bir balkondu. Orayı da daireye katmışlar. Yani kapalı balkon şekline dönmüş. Komple panoramik bir cam var orada. Arkanızda granit L şeklinde bir mutfak tezgahımız. Mutfak arası tezgah seramiklerimiz de kahverengi tonlarında. Lake mutfak mobilyalarımız mevcut ve burada setlerimiz de hazır. Ankastre setlerimiz.
Güzel.
Çok güzel. Değil mi?
Evet ben beğendim.
Hazır.
Diğer evden daha geniş mutfak.
Hı hı.
Ayrıca aydınlık yani.
Değil mi?
Hem
Evet.
Işıl ışıl.
tezgahı da açık renk yani dolaplar öyle. Oradakinin dolaplarını çok beğenmiştim. Ama mutfak biraz daha dardı. Burası gerçekten daha geniş ve daha güzel.
Buzdolabını nereye koyarsınız?
Evet.
Tam ben diyecektim ki
Burayı tutsak.
Yani
burada masaya yer var ama şimdi buzdolabı meselemiz.
buzdolabına yer var.
O tarafta bir köşe
Aa,
Mesela o köşede
varsa
kapatılan balkonu olabilir
olabilir.
koyabiliriz.
mesela.
Evet, olabilir.
O köşeye olabilir.
O köşeye koyabiliriz.
Orada prizimiz de var bir tane, oraya olabilir.
Evet.
Evet.
Benim buraya da olabilir ama yolu kapatabilir. Neyse,
O yolu kapatır, evet.
Oraya masa
ona bakarız.
Evet, oraya yemek masası.
koyarız.
Taşınırken ben gelirim.
<laughs> Çok iyi olur.
<laughs> Teşekkür ederiz.
O zaman mutfağımız da tamamsa
Tamam, beğendik.
Güzel.
Burada da hemfikiriz.
Mutfak güzel.
hemfikiriz.
<laughs> Evet.
Evet.
İkinci odamıza geçelim.
Tabii.
Geçelim.
Buyurun.
Geçelim.
Evet, ikinci odamıza geldik. Burası 15 metrekare büyüklüğünde bir yatak odası. Tavan yüksekliğimiz aynı. Parkelerimiz yine meşe renginde.
Güzel.
Güzel.
Kapılar da özellikle hep uyum sağlamış.
Değil mi?
Evet, evet.
Bak. Taş gibi.
Kapılar da çok güzel yapılmış zaten. Bu oda da güzel, geniş.
Tok. Tok ses.
Burası benim odam olsun.
Anneciğim hep bunları konuşuruz inşallah. Bak yani beğeniyorsan tabii senin de olabilir.
Beğendim, güzel, ferah.
Evet. Yani ya da yan taraf olur. Bir karar veririz.
Olabilir tabii.
Değil mi canım?
Yok, orası çok küçük,
Tabii, tabii.
Oh süper.
istemem. Orası
Hemfikir oluyoruz.
Evet, olur inşallah.
misafir için.
Tamam anneciğim.
Burası benim olsun.
Bence de senin olsun burası Fikriye teyze.
Olsun.
Neden biliyor musun? Burada ekstra bir şey daha var.
Ne var?
Arkanı dön ve bak.
Evet burası ne diyecektim ama.
Oo, balkon.
Balkonumuz var.
Balkon.
Bir bakalım mı balkona?
Bakalım.
Ufak da olsa bir balkon.
Olur tabii ki. Güzel.
Güzel.
Sinekliğimiz de var.
Evet.
Evet.
Yazın açarsın püfür püfür.
Balkonda otururum. Çayımı içerim, kahvemi içerim.
Karşı tarafta da bir penceremiz var. Açarsın şöyle güzel bir cereyan yapar. Sana çalışıyorum bugün Fikriye
Evet,
Evet, evet.
teyzeciğim.
çok güzel.
Evet.
Tam benim istediğim gibi.
Benim aynı anneciğimin odası belirlendi sayılır.
Evet.
Beğendik değil mi?
Evet,
Evet.
Beğendik, evet.
beğendik.
Senin odanı da bulduk Fikriye teyzeciğim.
Evet, aynen.
Tik atıyoruz Fikriye teyzeye de.
Artık.
Evet.
O zaman dairemizin banyosuna bakalım.
Bakalım.
Tabii.
Buyurun. Evet, dairemizin banyosu da burası. Tek bir banyomuz var. O da ortak. Maalesef ebeveyn banyosu yok bu dairede. Gidince diğer odalarda göreceksiniz. Yaklaşık 8 metrekarelik bir banyo.
Yani güzel aslında.
Güzel, ben beğendim.
Evet.
Duş teknesi eski. Ben
Evet, biraz
Yani
oraya nasıl çıkarım? Çıksam nasıl inerim? Ayağım kayarsa düşerim.
haklısın Fikriye teyze. Onun için bence şöyle iki
yani
Çok yüksek.
basamaklı küçük tabureler oluyor. Ancak belki öyle.
öyle bir şey yapabiliriz ona. Bir çare bulunabilir.
Bir,
Bir çare
Evet.
yani evet,
bulunur canım.
Hı hı. Değil mi?
Yani korkarım ben oraya
anlaşırsak şey olabilir, basamak.
Tabii tabii.
girmeye.
Basamaklı.
Anladığım kadarıyla bu evimizin en negatif özelliklerinden biri banyosu mu oldu?
Evet.
Evet, evet.
Yani
Olsun.
Diğerleri gayet güzel.
Şimdi sırada sizin yatak odanız kaldı. İsterseniz oraya geçelim.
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 Buyurun.
Evet, sizin yatak odanıza geldik sevgili çiftim.
Geldik.
Tam 18 metrekare büyüklüğünde büyük bir yatak odası. Bu genişlik, bu büyüklük her türlü yatağa, her türlü gardıroba sığar. Makyaj masası, çalışma masası koy koyabilirsen.
Aklına ne gelirse.
Kesinlikle çok güzel. Yani çok geniş, rahat rahat.
Evet. Evet, evet.
Tam bir yatak odası konsepti hatta.
Ben bu odaya yerleşsem mi acaba? Öbür odaya siz yerleşseniz.
Anne istersen evi bırakalım sana.
Burası daha geniş. Yok kızım, o kadar da değil yani.
Anneciğim orası çok güzel. Balkon da var.
Var da burası daha böyle bir geniş.
Bak.
İçim açıldı.
Orada havadar havadar. Kahveni içersin rahat rahat. Burayı sen bize bırak.
Kırmasak mı Fikriye teyzemi ya? Burası onun mu olsa?
Gayet güzel. Çok güzel.
Güzel güzel.
Neler yapabiliriz bu odada bir bakalım.
Neler yapacağız? Evet.
Şimdi mesela bak şöyle düşündüm ben. Yatak böyle konur, başı buraya gelir. Dolap oraya konur.
Dolap oraya, evet.
Buraya şifonyer aynalı.
Hı, aynalı. Hı.
Evet, gayet güzel olur diye düşünüyorum ve arada da gezinecek çok rahat yer kalır.
Evet. Üst köşede tabii tabii ki yer olur.
Komodinler keza yanlara sığar.
Yanlarına sığar. Çok güzel, çok geniş.
Evet.
Perde de koyarsınız buraya. Yine
Tabii ki, tabii
Tabii ki evet.
odanıza.
ki. Odamızdaki perdeleri zaten getireceğiz.
Hı hı.
Buraya aynı perdelerimizi kullanırız.
Sizin odanızda bulduk. Tik atıyoruz.
Evet.
Evet.
Attık.
Şimdi ne kaldı? Daireyi gezdik. Bitirdik. Sırada tabii ki de
Tamamen duygusal. <laughs>
artık duygusallıktan çıkıp nakde dönüyoruz.
Evet.
Bu dairenin kirası ne kadar onu öğreniyoruz. Onun için şöyle yapalım. Ailemiz kira tahminlerini hazırlarken siz de dairemizi tekrardan bir hatırlayın. Evet, dairemizi hatırladınız. Sizler de şimdi rakamları hazırlayın. Buranın aylık kirası ne kadar? Kendi aranızda bir tartışın bakalım. Yaklaşıyor musunuz? Çünkü Bir Yuvam Olsun emlak piyasasını resmen öğretmeye geldi. Evet. Bu sefer sizden başlayalım Hatice Hanım. Sizce buranın kirası ne kadar? 120 metrekare. Bunu da unutmayın.
Ya ev çok büyük. 20 bin vardır.
20.000 TL diyorsunuz. Sizce?
Hüseyin Bey,
Yani bence de yani 19 bin bütçeyi pek aşmamak lazım aslında. Yani 19 bin gibi düşünüyorum.
düşünüyorsun.
Evet.
Sizce
Bence 17.
17.000. Neden kırdın fiyat biraz onlara göre?
Sizin de dediğiniz gibi burası eski bir bina.
Hı hı.
25 yıllık. Yani o düşündürüyor beni açıkçası.
Düşündürüyor.
Evet, doğru doğru. Yani biraz o soru işareti yapıyor biraz.
Soru işareti yapıyor.
Evet.
Evet, hazırsanız, sizler de hazırsanız evimizin aylık kira fiyatını açıklıyorum. Tam 19.000 Türk lirası. Bir önceki evle aynı rakam.
Aynı, evet.
Evet.
Farkları ne?
Ama farkları büyüklüğü.
Evet.
Tabii.
Diğeri sıfırdı. Bir yıllık binaydı. Burası 25 yıllık bina. O yüzden oradaki fiyat dengesi oradan geliyor.
Evet ama büyük
Evet.
Yani onun da
bina. Evet.
Yani
Büyük ev.
Buranın da 790 TL bir site aidatı var. Güvenliğe ve çevrenin bakımına veriliyor. İki depozito isteniyor ev sahibi tarafından.
artık düşüneceğiz ondan.
düşüneceğiz.
Yani
Düşünmek lazım.
İki dairemizi de tamamladık sevgili Demirci ailesi. Memnun muyuz? İyi gidiyor muyuz?
Memnun. Evet, güzel.
Şimdi sizi İrem'in yanına götüreceğim. İrem bizi bekliyor. İrem'in de iki tane birbirinden harika evleri var. Ama ne ayarladı gerçekten bilmiyorum. Sonra benimle buluşacaksınız, karar anında bana anlatırsınız.
Merak ediyoruz onları da. <laughs> Evet.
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 Hazırsak İrem'in yanına gitmek için çıkalım.
Şansımız. Tabii.
Çıkalım.
Buyurun.
Çıkalım.